Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ramazan özel acıkmama, acıkmama challenge'a devam edeceğiz. Ben orucumu yarın tutacağım. Tekne orucu tutacağım. Size tutmayı unutmayın arkadaşlar. Video like abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Like abone olmayı unutmayın. Direkt uzatmadan başlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım. Evet. Bu sefer abimizin ilk önce ilk attığı videolara bakıyorduk. Bu sefer en popülere bakacağım. Merak ettim. En popüler videosu buymuş abimizin. Evet, oy yalnız onu yersin. Marshmallow seviyorum. Bir de onların o onları yüzlü bir şey yaptı. Onları haşlayacak mı? Bir şey döktü. Abi sen bunu kızartma niye yaptın arkadaşlar? Bu abimiz kızartmadan ölecek yani. Bu abimiz diyabet hastası olacak. Yani bu çok da güzel olmaz çünkü ya güzel olur da yani bu kızartma güzel olmaz yani. Bu nasıl kızartma? Popüler olan şeylerden biri buymuş. O ne oluyor? Bir şey et alıyor sanki. Eti kesmişler. <clears throat> Evet, abimiz bu sefer karabelliyor bunu. Galtonu ha. Yine abimiz şey yaptı. O domuz eti mi o ya arkadaşlar? Domuz eti sevmem şimdi. Ramazan Ramazan karşıma çıktı. Bak orada derinin kanı var. Abimiz işini biliyor vallahi. Daha çok pişsin şey olsun diye bir de çatalla deliyor. Bir de sosladı onları. Öyle baharat acı şeyleri falan sevmem. Bu ne açtı? Mayonezle ketçabı herhalde karıştırdı. Oy o tavuk var ya öylece. Oy bir de dürümün arası. <coughs> Konuşamıyorum. Öksürüyorum bir de dürümün arasına koydu bunu. Bunu yersin. Uy ne yapıyor yine? Ekmek ekmekli bir şey yapıyor. Abi o kürdan koydu, onu çıkartacaksın inşallah. Ekmek kızartması yapıyor abimiz şu an. O yumurtanın da altını şey yapıyor. Daha iyi açılsın, daha iyi pişsin diye. Abimiz şimdi biliyor ya. Ben bunu sevmem. Ben yumurta sevmiyorum. Çünkü ben yumurtalı şeyler sevmem. Bir de bu insanın böyle biraz midesini bulandırıyor. Aman nimet öyle denmez, siz demeyin. Ama bu ekmeğin içine koydu yani. Bu arada abimizin videoları bayağı uzun. Bu şey yapıyor arkadaşlar. Ben bu ekmeğin için çok seviyorum. Bu videonun aynısını izlemiştik. O yüzden bu videoyu geçiyorum. Evet, bir de abimiz yine ekmek arası bir şey yapıyor. Salam peynir cheddar, salam peynir cheddar. Yani ben sayamıyorum abi. O yeter ya. O söz e, bak konuşamıyorum ben. Niye konuşamıyorum? O döktüğü beyaz sos ne acaba? Mayonez değil değil mi?
Yani içinin açılması tadından daha güzeldir onun. Abi sen her şeyi kızartma yapıyorsun. Sen çok sağlıksız besleniyorsun bak. Kötü olacak sonun. Pardon, durdurdum. Abi çatalla delmeyi daha çok harcadın ya. Ya videonun zamanı o ne şey mi yapıyor? Bak abi o masaya bir tane düştü. Onu inşallah içine koymadın. Una bandırdı, sonra yumurta yumurtayı getirdi. Yumurtanın hepsini kullanmıyor bu arada. Tasarruflu olun. Yalnız bu abimiz ölecek yakında kızartmadan. O arkadaşlar o gevrek mi ya? Gevrekle o güzel olmaz ki arkadaşlar. Gevrek bildiğiniz o. Bu kızarttığı şeyleri gevrek. Bal mı dök? Evet, bal döküyor. Değişik bir şeyler döktü abimiz ama ben de anlayamadım. Abi Squid Game şekeri mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay, ketçap gibi sos yaptı abimiz. Ama bunu yersin ya. Ketçapın suyunu yaptı. O güzel gözüküyor. Vallahi güzel. Onu mayoneze veya ketçaba banarsan tabii ketçap daha güzel olur. Ben mayonez seviyorum da daha çok. Yani o, o tavuk için ketçap daha iyi. Neyse biz buna bakıyoruz şu an. O video geçti gitti. Ben baharat sevmiyorum o kadar. Güzel az yumurta koydu. Yani yine çok koydu. Abi sen her şeyi böyle yapıyorsun da bunları uğraşmak yerine bir kere de dışarıdan söyleyeceğim de. Bu abimiz kızartma yapıyor, çok sağlıksız. Dışarıdan söylese daha da sağlıksız. Daha da sağlıksız aslında. Bu abimizin yaptığı çok sağlıksız. Ne yapıyor? Hmm. Ketçapın üzerine mayonez koyulmaz ya. Turuncu sosu nasıl yaptı acaba? Üstüne soğan döktü. Bak ben tavuğu direkt burada yerdim abi. Soğan falan dökmeden. Ama bu güzel ya. Bak o yeşilli şey herhalde ne bilmiyorum ama. Ben tek bunun tavuklu normal sade halini yerim abi. Ama güzel. Bu ne? Hamburger etinde oluyor ya arkadaşlar köfte. Onun şeyini kesiyor şimdi. Hamburger mi yapacaksın abi? Ne yapacaksın? Domates, evet, bu galiba hamburger yapıyor şu an. Ama avokado, avokado kesiyor. Ben hamburger yapıyor sandım da. Avokado kesiyor arkadaşlar. Bu hamburger olamaz. Abi yüz maskesi mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Avokadoyu bu arada hiç denemedim. Nasıl bir şey bilmiyorum yani. Peyniri. Oo, ne yaptı? Yumurtalı ekmek yaptı. Ya onun köftesini de oraya koydu. Ketçapladı. Peynir koydu. Oy. Abi onu herhalde iş yerinde yiyecek arkadaşlar. Streçli de.
Abi nasıl da yiyorsun ya? Evet, yine tatlı bir şey yapıyor ya ama biz. O da bitter çikolata herhalde. Yine tatlı bir şey yapıyor. Bir kek gibi bir şey mi yapıyor? Çikolatalı kek mi yapıyor? Abi bu çok güzel oldu. Deneyin. Arkadaşlar bu var ya mükemmel jelibon keki yapıyor şu an. Bu feci güzel bir şey. Bunu var ya pakete dolduruyor sonra. Sonra buzlukta bekletince abi ya ben bunu denemek istiyorum bir gün. Ya of arkadaşlar bayağı iyi ya. Oy çok güzel. Ya böyle jelibon gibi şey. Jelibon keki arkadaşlar. Bildiğiniz jelibon keki yani. Abimiz jelibon keki yaptı. Ya bunu görmüştüm. Bunu görmüştüm. Cipsi eritti. Cipsi şey yaptı. Oo, oo, oo. Ben niye böyle oo diyorum ya. Çok da bir şey olmadı. Evet, normal peynirli çıtır şey yaptı. Ama bayağı da peynir koydu. Ben severim ama bu bitter çikolata arkadaşlar. Bu renginden anlayabilirsiniz bitter. Yani sade çikolata ben daha çok seviyorum. Bitteri de tabii yiyorum da. Evet, bu abimiz de donut gibi bir şey yapıyor herhalde. Donut yapıyor büyük ihtimalle. Donut. Hiç sevmem bu arada. Bir kere almıştım, almasaydım keşke. Oo, bu hiç güzel olmaz arkadaşlar. Donut'u kızartıyor abimiz. Ya abi sen de bu kızartma işlerini bırak ya. Ya bunu kızartmadan yersin ama yenir de çok sağlıksız. Baharatladı onu. Bu eziyor bir de. Oy bu. Oy abimiz işini biliyor. Bu bir de dürüm gibi yaptı. Dürüm arası tavuk mu yaptı? Ne yaptı? Buzdolabında bekledi, unladı. Buzdolabında bekletmesi gerekiyor illa. Yumurtalar gelse ben bunu çok da sevmem çünkü pastırma gibi bir şey döküyor ya. Ben böyle şey sevmiyorum çok. Abi şeker mi döktün? Ne yaptın ya? Abi sen çok kızartma yapıyorsun. Bugün kalpten gideceksin. Un döktü. Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar bu. Baya ya ben bunu yok. Ben bunu yemem. Herhalde. Ha, onu da onun üstüne dökecek. Yani arkadaşlar ben burada bakarken keke benzettim bunu. <laughs> Espriyi anlayanlar anladı. Anlayan anladı. O sırada espriyi anlayamayan ben. Bu arada ben böyle dedim de ben de anlamadım. <laughs> Yani şurada espriyi ben anlayamadım. Yani anla, anlayamadım ama anlamış gibi yaptım. Kötü bir şey yaptım. Neyse. Ama herhalde burada espri ol... Ya ben niye espriye takıyorum ya? Bak şimdi burada sosisi küçük olduğu için üzülüyor, ağlıyor tam. Herhalde böyle bir şey. İnşallah budur ya, ben bilmiyorum çünkü. Abi sosisi ne yaptın ya öyle? Hot dog mu yapıyorsun? Evet, hot dog demiş. Ya yorumlarını merak ettim. Ne yazıyorlar acaba arkadaşlar? Yorum, evet. Bir şeyler yazıyor ama ben bilmiyorum maalesef. Çünkü benim o kadar İngilizcem yok. Bu ne yapıyor? Karides miydi? Bir şeydi. Deniz ürünüydü bu.
Ben böyle ben karidesi ilk defa gördüm hayatımda. Adını nereden biliyorum bilmiyorum. Duydum. Ne oldu? Bir şey döktü abi. Sarımsak abi. Arkadaşlar acı sos döktü orada. Karides ağır bir şeymiş. Dans gibi yaptı karidesi. Abi kızartma. Abi onu bile kızartma yaptın ya. Ben bunu yemem arkadaşlar çünkü karidesi bilmiyorum. Yani duymuştum ama. Duydum. Daha bugün duydum. Ama onun böyle güzel gözüktü ama çok da güzel değil bence. Yani çok sağlıksız. Karides sağlıklı mı bu arada ya? Sağlıklı olabilir. Abi abarttın sen ama ya yani. Protein mi döktü, ne yaptı abimiz? Tatlı mı yapıyor acaba? Abi sen şeker yaptın onu bildiğin. Arkadaşlar orada şeker mi şey yaptı ya? Oy yalnız. Ayrılması yemesinden daha ayrılması ve yemesi ya ben böyle yemek yapma şeylerini seviyorum ama yemesini sevmiyorum ben. Yemek yemeyi seviyorum aslında. Evet bu sefer abimiz abi onun kartonunu çıkardın mı ya, ne yaptın? Kartonunu çıkarmadı galiba. Evet arkadaşlar abimiz bayağı bir şeyler sürdü. Onu da fırına verdi. Oy yalnız bu. Bu beni tutmadı. Bu beni tutmadı. Ne yapıyor? Bak gene tavuklu bir şey yapıyor. Bizim çatallar ne kadar benziyor bizim ülkedeki çatallara. Bizim Türkiye'deki çatallara. Yani normal çatal yani neye benziyor anlamadım. Evet o cips şey yaptı. Parti bu herhalde bu cips. Bayağı büyük çünkü. Parti falan yazıyor. Oy var yani. Şu an on kere izleyesim var bunu. Tekrar izleyeceğim. Ne yaptığını unuttum. Neyse arkadaşlar yalnız bayağı güzel olur. Az önceki güzeldi. Bak Galton'uyla şey yaptı. Herhalde Galton'u yazarsanız yorumlar sevinirim. Bu arada herkesin sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun. Evet. Yumurtanın sarısını aldı. Beyazını kesti. Onu da haşlanmış şeyin üzerine koydu. Yumurtayı orada bak çiğ koydu. Yerseniz de o yumurtayı çiğ yemezsiniz arkadaşlar. Kabuğunu inşallah soydu onun. Evet, et yapıyor abimiz. O jelibon kekini bu arada ben de bir gün denemek istiyorum. Bir gün mutfağa geçeceğim, onu deneyeceğim. Aslında kolay bir yapım var. Neyse bir gün deneyeceğim, tadına bakacağım. Videosunu da çekeceğim. Bezelye koydu abimiz ona bu sefer. Abi, oo, abimiz sağlıklı şeyler yapmaya başladı. Arkadaşlar bunun videoları yoksa böyle sağlıklı şeyler mi var videolarında? Biz mi göremedik?
Abimiz var çok sağlıklı bir şey yaptı. Bayağı peynir falan da sağlıklı tabii. Hmm. Abi ne yaptın? Bir şeyler yaptın ama çok karışık. Yani arkadaşlar ne olduğunu anlayamadım. Ne olduğunu anlayamadım. Bu ne ya? İki saattir geliyor. Evet arkadaşlar ekmek. O abi sen peynir hastası olacaksın ya. Peynir cheddar, peynir cheddar, peynir cheddar koyuyor. Protein koyuyor abimiz herhalde. Ne yapıyorsun abi? Su var, şeker. E abi sen kızartma yapacaksın, şeker koydun. Bir değişik oldu bu biraz. Adam peynir kızartması, peynirin şekerli bir şeyini yapıyor. Yağ falan koydum yok. Arkadaşlar bayağı değişik oldu. Ya yenir de. Ya orada peyniri kızartma yaptı. Şeker koydu bildiğiniz. Abi ne yaptın ya? Şekerli peynir mi yaptın? Sosis, o Wolverine'in eline benziyor bu. Geçen de söylemiştim. Bildiğiniz Wolverine eli yani. Bu abimiz hep yemek videoları yapacak. Yemek şey yapacak. Yarın ilk orucumu tutacağım ama tekne orucu tutacağım. Arkadaşlar nasıl tutulduğunu en sonunda söyleyeceğim size. Hatta şimdi söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar sabah on ikiden başlayabilirsiniz. Ben öyle başlayacağım. Herhalde öyle olacak. Ee, öğlenden başlayabilirsiniz. Oradan e, tabii öğlenden on ikiden önce yemek yiyebiliyormuşuz. Ben de bugün arattım, baktım. Ee, yemek yiyebiliyormuşuz arkadaşlar. Yemek yedikten sonra tabii ki de su içeceğim ben genelde. yediye kadar susuz aç bir şekilde bekleyeceğim bence. Yani susuz beklemeyebilirim ama ben yaparım abi ben. Yemeksiz dayanabilirim. Sadece su bayağı bir içmem lazım. Siz de öyle yapıyorsunuz değil mi? Ya şu an biliyorum arkadaşlar. Bunu kesin e, e, videoyu izlemediğiniz halde yapıyorsunuz. Bunu kendinize yapıyorsunuz. Ben de tavsiye eder. İsterseniz tutmayın arkadaşlar. Ben Abi ne yaptın? Yumurta kanseri olacaksın ya. Abi vallahi yumurta yaptın ha. Don biber kesiyor. Dolma biber bir şey mi ne bilmiyorum. Peynir koydu. Abimiz bu kadar yaptı galiba. Mayonez yaptı. Mayonez mi koydu? Abi sen mayonezi erittin bildiğin ya. Çok değişik bir sos döktü orada. Bir de ekmeğin üzerine koyacak. Ya en sonunda direkt onu yiyecektim. Böyle ekmeğin üzerine koymaya uğraşmayacaktım bence. Bak videolarda daha kısa olur abicim. Köfte mi yapıyor? Ne yapıyor? Yo direkt kıymayı iki paket almış. Biz kıyma alamıyoruz burada. Adam iki paket almış. Evet. O onları direkt kahverengi yap. Ciğer mi yapıyorsun abi? Yok. Et yapıyor. Et sote. Severiz. Biberi de doğruyor. Yeşille, kırmızı. Arkadaşlar abimiz vallahi billahi yani bir yerlerimi alıyorum ya açıktan. Daha az önce yemek yedim.
Evet arkadaşlar. Ya yemeği yapması daha iyi abimizin yemeği. Yalnız bir şeyler yaptı ama bu sefer anlayamadım çok yani ne yaptığını. Oğlum bu kadar uzun video mu olur ya? Adam et soteyi farklı bir yerde yaptı. Şeyi farklı bir yerde yaptı. Arkadaşlar feci karışık bir şey ama ben ne olduğunu anlayamadım ya. Yaz arkadaşlar, abimizin ekmeği kesme sesini dinlerken uykum geldi. Abi uyku getirici bir ses ya. E, gerçekten öyle. Evet abimiz eti koydu. Ekmeğin içini. Ekmeğin içini çok seviyorum. Yani ekmeğin içini yerim genelde. Ama bugün ekmeği yemeyi unuttum. Ekmek almayı unutmuşum. Ekmek ben almıyorum. Evet evet. A, e, yuvarlak köfte mi yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Bayağı maydanozları kesti. Abi ne yapıyorsun? Abimiz yine yapıyor bir şeyler ama ben... Aa, top gibi yaptı onları. Onları çıkar, çıkarken halini top gibi gördüm ya. Evet abimiz kıymayı deliyor. Kıyma mı ne? Dana mı? Dana eti mi bu ne arkadaşlar? Oo, unu döktü. Şeker mi koydu ya? Şeker koymaz da. Abimiz kızarttı. Bak o kızartmayı direkt öyle yiyeceksin, bitecek gidecek yani. Daha ne uğraşıyorsun? Ne kesiyorsun? Soğana benziyor. Kestiği patates olabilir mi ya? Ne kestiğini anlamadım. Değişik bir şey kesiyor. Abi vampir olma sosu mu döktün? Ne yaptın ya? Abi vampir sosumuz, vampir sosu döktü arkadaşlar. Oo, pirinç pilavı. Yani en sevdiğim pilav, hatta direkt birinci sırada en sevdiğim pilav. En güzel, en en güzel pilav. Bu da son videomuz olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan acı Ramazan'a özel acıkmama challenge çektik. Hiç kimse bilmiyordu bunu. Neyse. O evet. Bu sefer salatalıkla bir şey yapacak. Hıyarla bir şey yapacak. Ee, güldünüz mü bilmiyorum ama ben niye hıyara güldüm az önce. Ben niye gülüyorum? Ben ne yapıyorum şu an? Evet. Abimiz oy yalnız acı soslu et. Onlar da salatalığın üzerine. Ya arkadaşlar salatalık ne ya? Salatalığın üzerine koymaz bence o. Yani abimiz noodle'ın sağlıklı halini yaptı bildiğiniz. Evet arkadaşlar, abimizin ismini bu sefer açıklamaya bırakmıyorum. Çünkü geçen bölüm bırakmıştım Zegzoy abimiz abimizin ismi. Arkadaşlar video like abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.